Merhaba <clears throat> sevgili arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlere Türk Hava Yolları ve Pegasus şirketlerinin e, bilançolarını inceleyeceğim. Aynı zamanda da biraz grafiğini yorum yapıp artık e, siz tercih edeceksiniz Pegasus mu, e, Türk Hava Yolları mı diye. E, öncelikle yani yaptığım analizlerde bir bilançoyu nasıl okuyabilirim? E, yaptığım analizlerden kendiniz fikir oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar, bir finansal rapor yayınlandığında bilanço, gelir tablosu ve nakit akış tablosu olmak üzere yayınlanıyor arkadaşlar. Bir önceki videoda net göremediğiniz için daha net olsun diye rakamları e, bu şekilde düzenledim. E, çok profesyonel çekimler yapamıyorum maalesef. Zamanla inşallah e, takipçi kitlemiz artınca e, videoları daha profesyonel yapmaya çalışacağım arkadaşlar. E, lütfen videomu, e, analizimi beğenirseniz kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar, Türk Hava Yolları'nda bilançoya baktığımızda e, dönen varlıklar, duran varlıklar, kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülüklere bakılıyor. İşte dönen varlıklarla dönen varlıklar bir yıldan kısa sürede nakde çevirebildiğimiz varlıklar olarak geçiyor. İşte nakit ve nakit benzerleri ne kadar var? Ticari alacağımız ne kadar var? Diğer alacak ne kadar? E, stoklarımız ne kadar? Bunların toplamına dönen varlık diyoruz arkadaşlar. Döneme göre bunlar değişir. Bazen nakitin çok fazla olması gerekir. Bazen stokların fazla olması gerekir. Bunun için de e, piyasayı bilmeniz, iyi bir iktisat bilginiz olması gerekir arkadaşlar. Duran varlıklar da bir yıldan uzun sürede nakde çevrilebilen varlıklar olarak geçiyor. Burada da işte e, mesela bir yıldan uzun süreli yapılan finansal yatırımların e, miktarı belirleniyor. Toplam e, duran varlık bu kadar. E, toplam varlık da bu kadar. Yani bunlara buradan ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda kısa vadeli yükümlülüklere bakıyoruz arkadaşlar. Burada da e, bir yıldan kısa sürede ödenen e, ödenecek olan borçlar, yani yükümlülükler, bir de bir yıldan uzun vadede ödenecek yükümlülükler. Bunları e, bakmakta fayda var. Tek tek e, dönemsel olarak e, bakarsanız e, faydası olur. Öz kaynaklara baktığımızda da işte dönem dönem ne kadar öz kaynağımız olduğunu buradan bakabiliyoruz. Daha sonra gelir tablosuna bakalım. Gelir tablosunda e, ben bir çeyreklik bir de yıllıkla, e, yıllıklandırılmışlara bakıyorum. Şimdi burada çeyreğe baktığımızda e, son çeyrekte bir nokta dokuz, üçüncü çeyrekte iki nokta iki, İkinci çeyrekte bir nokta sekiz, birinci çeyrekte bir nokta dört. Toplam dört çeyrekte yedi nokta kırk beş ee, kar elde etmişiz. Burada hem dönem hem de yıllıklandırılmışa bakmakta fayda var arkadaşlar. Şirketin sürekliliği açısından kar, kar ediyor mu yoksa kar etmiyor mu? Oradan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada bakarsanız sürekliliği var. Genelde bir nokta dokuz iki arasında karını etmiş. Böyle geçmiş yıllara da e, gelin bak bir nokta dört, bir nokta altı, bir, daha sonra birin altına düşüyor arkadaşlar. iki bin yirmi ikide bir nokta sekiz. Bu şekilde devam ediyor. Yani dönemsel olarak bakarsanız iyi olur. Bir de yıllıklandırılmış. Bu yıllıklandırılmış dediğim biraz önce söyledim. Şu bir, iki, üç, dört. Son dördü toplayarak devam ediyor. Bakın son en son dört, e, yedi nokta kırk beş, son dört altı nokta doksan yedi, altı nokta kırk dört, beş nokta altmış beş, beş, dört nokta dört, üç nokta sekiz. Bu şekilde devam ediyor. Bakarsanız en iyi yıllıklandırılmış ciroya ulaşmış. E, T L bazında tabi. Bir de buna dolar bazında bakmak lazım. Yani satışlarının arttığını gösteriyor T L bazlı olarak. E, bu da önemli. Yani ciroya baktığımı biliyorsunuz. Daha sonra nakit akışları önemli. Nakit akışlarını da hem yıllıklandırılmış hem de çeyreklik olarak bakıyoruz. Bakın en son çeyrekte e, nakit akışları negatif olmuş Türk Hava Yolları'nın. Bakın uzun süredir nakit akışlarında sıkıntı yok. E, bütün çeyreklerde nakit akışlarında sıkıntı yok. Ama e, bu çeyrekte nakit akışlarında eksi yazmış arkadaşlar. Bu önemli. Eğer bu eksi devam ederse nakit üretmede sıkıntı yaşayabilir. Ama hani Türk Hava Yolları gibi bir şirketin e, borç, e, nakit üretme sorununun e, kısa sürede çözeceğini düşünüyorum. Yani burada bakarsak e, uzun zamandır nakit akışları devam ediyor. Yıllıklandırılmışa bakarsak bir nokta üç, bir nokta dokuz, bir nokta beş, bir nokta beş, bir nokta dört, bir nokta dört. Genelde nakit üretmede bakın sıkıntı yok. Yani bir, bir buçuk arasında üret, nakit e, üretmiş. Eğer bu eksi bir sonraki çeyreklerde de devam ederse burada bir sinyal bize gelebilir. O yüzden biraz temkinli olabiliriz. Şimdi bir de ben dolar bazından ciroya baktım arkadaşlar. Yani iki bin on altıdan iki bin yirmi dörde kadar Burada e, her çeyrek e, ciromuz ne olmuş? Bakın iki bin altıda ciro miktarı grafikte gördüğünüz üzere iki bin on altı iki bin yirmi arasında e, ciroda hemen hemen aynı olmuş. Daha sonra pandemiye de düşmüş ciro. Pandemiden sonra ciddi bir şekilde artmış. En fazla ciroyu e, dolar bazında en fazla ciroyu geçen çeyrek, yani iki bin yirmi dörde üçüncü çeyrekte elde etmişiz. E, ondan önce ki en fazla ciroyu iki bin yirmi üçe üçüncü çeyrekte, iki bin yirmi ikiye üçüncü çeyrekte. Yani şirket en fazla ciroyu e, Ağustos, Eylül, Ekim, yani üçüncü aylarda, yani dokuz aylık döneminde üçüncü çeyrekte yaptığını buradan görebilirsiniz. Ya bunu özellikle hani bu grafik şeklinde gördüm ki, gösterdim ki, yani bir şirketi analiz ederken yani bu grafikten daha net anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın burada dolar bazlı olduğu için e, reel bir e, cirodan bahsediyoruz. Yani iki bin on altıda e, yaptığı ciroyla e, şimdi şirketin daha büyüdüğünü, dolar bazında daha fazla ciro elde ettiğini görebiliyoruz. Bir de arkadaşlar kar da önemli. E, dolar cinsinden dönem karı e, çeyreklik açısından bakın bu zarar ettiği yıllar, e, şu yıllarda bakın burada ciro aslında stab-, standart ama e, net kâra dönüşme konusunda sıkıntı olmuş. Ama e, son zamanlarda da dolar bazında en iyi dolar bazında dönem karını e, iki bin yirmi üçe on iki de yapmışız. E, şu anda e, bir, çe-, bir önceki çeyrekten daha az yapmışız. Ama son iki bin yirmi birden beri, e, dolar bazında zarar etmediğini gösteriyor. Yani bu da karlılık açısından sürekliliği olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bunun bu şekilde devam etmesi, e, alıcılar için olumlu. E, bunu, e, diğer, yani sadece biz değil yabancılar da aynı şekilde görecektir arkadaşlar. Şimdi gelelim, e, Pegasus'a arkadaşlar. Şimdi Pegasus'a geldiğimizde Yine aynı şekilde bilanço, gelir tablosu, gelir tablosu yıllıklandırılmış, e, nakit akışı, nakit akışı yıllıklandırılmış. Hemen göz ucuyla bakacağız arkadaşlar. Sizler daha detaylı bakabilirsiniz. E, burada dönem varlıkların toplam dönem varlığı, e, rakamlar fazla olduğu için altmış dokuz milyar e, dönem varlığı var. Duran varlıklar e, burada iki yüz on üç milyar kadar duran varlığı var. Toplam varlıklar iki yüz seksen üç milyar gibi arkadaşlar. Yani rakamlar burada e, sizi yanıltmasın. Ben sadece şuna odaklanmak istiyorum. Yani dönemsel olarak baktığınızda bakın burada kırk altı, kırk yedi, otuz, yirmi sekiz, e, süreklilik önemli arkadaşlar. Yani sadece bir dönemin net karına bakarak kendinizi aldatmayın. Yani bütün grafiklerde hem çeyreklik hem de yıllıklandırılmışı bakın arkadaşlar. Bakın satış gelirlerine baktığımızda da ee, çeyreklik olarak değişiyor. Genelde Türk Hava Yolları'nda standart gidiyordu arkadaşlar. Bakın burada e, değişmeler mevcut. Yıllıklandırılmışa baktığımızda bir nokta bir, bir nokta sıfır iki, birin altında, birin altında, birin altında, birin altında. Yine en iyi yıllıklandırılmış e, ciroyu bu dönemde yapıyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dört e, yılında en iyi yıllıklandırılmış ciro ile uğraşıyor. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Yani hani piyasanın durgun olduğu dönemlerde en iyi ciro yapması Türk Hava Yolları'nda da aynıydı. Bu diğer kalemler tabi tek tek incelenebilir arkadaşlar. O kadar vaktimiz yok. Ben e, biraz kısa tutup size fikir açısından söylüyorum. E, çeyreklik nakit akışlarına baktığımızda pozitif, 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 pozitif. Yani bu konuda e, Türk Hava Yolları hatırlarsanız baktığımızda son çeyrekte negatif yazmıştı. Ama burada çok iyi bir nakit üretmiş Pegasus. Bu yüzden de e, bu bence piyasa için olumlu. Çünkü ne demiştim? Bu dönemlerde yani şu an içimizde bulunduğu en önemli e, bakmamız gereken şey bir borç sorunu, iki faiz yükümlülüğü, üç nakit. Nakit üretebiliyor mu? Eğer bir şirket nakit üretebiliyorsa bu dönemde sıkıntı yoktur. Çünkü e, artık şirketlerin kredi alması e, paraya ulaşması zor oluyor. Zaten halka arzlar da o yüzden çok fazla oldu. Yani bu yüzden bu nakit akışını mutlaka bakın arkadaşlar. E, yıllıklandırılmışa baktığımızda bakın yine aynı sürekliliği var ve güzel bir şekilde devam ediyor. Yine geldim Ciro'yu dolar bazında baktım arkadaşlar. Bakın Ciro dolar bazında e, şu dönemde standart devam ediyor. Daha sonra bakın e, kademeli olarak Ciro'yu artıyor. Yine en fazla Ciro'yu üçüncü çeyrekte yapmış Türk Hava Yolları gibi, Türk Hava Yolları gibi iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreği, iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreği, iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreği. Yani bilanço fiyatlamasını e, Eylül, Ekim'e kadar, yani bakarsanız şu dönemlerde ilk, e, ilk iki, yani Haziran'a kadar e, bilançoya göre toplanır. E, en zirve buraya geliyor. Genelde Eylül, Ekim'e doğru e, hani benim Türk Hava Yolları'nda size bahsettiğim dört yüz T L fiyatı e, o zamana kadar e, gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabi ülkede ekstra bir şey çıkmazsa. E, bakalım arkadaşlar dönem karına. Bakın dönem karında da e, dolar bazında bakıyoruz. Dikkatinizi çekeyim. Dolar bazında bakıyoruz. Yani dolar bazında e, en fazla dönem karını iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde yapmış. Yine aynı Türk Hava Yolları da bu zaman bu şekilde yapmıştı. Bir önceki çeyrekte de çok iyi yapmış. Şimdi biraz e, dönem karında azalma var. E, ama son üç çeyrekte çok güzel yapmış arkadaşlar. Bir önceki çeyrekte dolar bazında zarar olarak gözükmüş arkadaşlar. Şimdi karşılaştırmaya bakalım arkadaşlar. Türk Hava Yolları ve Pegasus. E, F K'sı T Türk Hava Yolları'nın dört, Pegasus'un on. Piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta altmış sekiz, bir nokta seksen üç. E, F D F A V Ö K beş kırk üç, yedi nokta yetmiş dört. iki nokta iki net borç F A V Ö K, e, üç nokta kırk üç Pegasus'un. Brüt kar marjına baktığımızda e, Pegasus daha iyi, F A V Ö K marjı daha iyi. Net kar marjına baktığımızda Türk Hava Yolları iyi, aktif karlılıkta Türk Hava Yolları iyi, öz kaynak karlılığında e, Pegasus iyi. Yani Pegasus karlılıkta biraz daha iyi arkadaşlar şu an. Borçluluğa baktığımızda e, bunlar zaten e, borçlanarak borçlu olması gereken, yani uçak kiralamalarından dolayı borçlu bir sektör. Bu çok önemli değil. Büyümeye baktığımızda yıllık satışlar değişimi ikisinin de hemen hemen aynı. Çeyreklik satışlar değişimi e, zaten şu grafikte de görmüştük, dolar grafiğinde e, ciro şeyde daha az gözüküyor. Pegasus'ta FAVÖK değişimi, e, FAVÖK karlılığı biraz daha iyi demiştim. Yani baktığımızda e, temel değerlerinde Pegasus karlılıkta biraz daha önde diyebiliriz arkadaşlar. O bakımdan baktığımızda e, durum bu şekilde. Hemen grafiğine bakalım arkadaşlar. Ben grafikte e, mutlaka size şunu söylerim. Ortalamaları öğrenin arkadaşlar. Yani özellikle üstel ortalama, işte yirmi günlük, yirmi bir günlük, elli günlük, yüz günlük, yüz elli günlük, iki yüz günlük, bunlar çok önemli arkadaşlar. Çünkü elli günlük alıcıların ortalaması, yirmi bir günlük alıcıların ortalaması, bunlar e, önemlidir arkadaşlar. Yani teknik analiz çalışıyorsanız ortalamaları mutlaka öğrenin arkadaşlar. Ben zaten birçok şey ortalamalardan türetiliyor. E, şimdi burada öncelikle grafiğimiz e, Heikin Ashi mumlarıyla çizilen grafik. Heikin Ashi mumları e, normal kırmızı yeşil gibi değildir. Yeşil al sinyalidir. Yani yükseliş e, başlayacağını gösteren bir mumdur. Kırmızı da e, düşüşün başlayacağını gösteren bir mumdur. Tabi bu yatay piyasalarda pek çalışmaz ama mesela bak burada e, sat vermiş, ondan sonra düşüşe geçmiş. Burada al vermiş, yükselişe geçmiş gibi yatay piyasalarda kısa vadeli şey yapabilir. Yani Heikin Ashi mumlarıyla, tabii ben bunları teknik analizde daha detaylı anlatıyorum. E, teknik analiz eğitimlerinde üstünkörü anlatıyorum size. Ve bunları hareketli ortalamalarla, desteklerle, dirençlerle e, kombine etmeniz lazım. Mesela hem destekte hem Heikin Ashi al vermiş, hem hareketli ortalama desteğinde, hem Fibonacci'de böyle üçlü beşli kombinasyonda bir şirket bulursanız yani e, sizi kolay kolay stop da etmez, iyi de kazançlar verir. E, şöyle ben dört yüz lira hedefim var demiştim. Fibonacci çizdiğimizde de bir altı yüz on sekiz üç yüz yetmiş sekiz olarak geçiyor. E, baktığınızda e, düşeni kırmış Türk Hava Yolları ve şöyle bir yani çanak oluşumu var. O çanakta da e, üç yüz seksen işte dört yüz civarına bir e, hedefi var. E, şu an hacim de çok iyi. Yani Türk Hava Yolları için yatırıma uygun. Şöyle bir destek çizip Şöyle bir destek çizip şunun altında kapatmadığı sürece veya şuraya gelip şöyle onay da yapabilir. Altında kapatmadığı sürece devam edebilirsiniz. Ee, Pegasus'a bakalım. Bakın Pegasus'ta e, tepki biraz daha fazla. Neden? Çünkü e, hani nakit akışlarında Türk Hava Yolları'nın biraz e, şeydi. E, normal muma dönüştürdüm. Bakın Heikin Ashi mum e, şuradan değiştirebiliyoruz. Heikin Ashi mumları işte al veriyor, sat veriyor. Hacim olarak Pegasus'ta Türk Hava Yolları kadar hacim yok. Bakın e, Türk Hava Yolları'na daha fazla bir talep var. Hacim ve grafik ilişkisine baktığımızda Türk Hava Yolları'nda fazla yok ama tepki iyi. E, Pegasus'un bir nokta altı yüz on sekiz direnci, yani bu benim önemsediğim dirençlerden biri, iki yüz doksan iki, yani yakın, biraz daha yakın. Şuradan bakın göstereyim. yüzde beş, yüzde altı bir e, fark var ama Türk Hava Yolları'nın dirence uzaklığı yüzde on iki, yüzde on üç civarında. Hani burada e, karlılıkta Pegasus, hani nakit akışlarında Pegasus daha iyi geçti ama teknikte zaten bunu sanki biraz daha değerlendirmiş gibi gördüm arkadaşlar. E, iki şirket de gayet güzel ama benim yorumum e, Türk Hava Yolları teknikte geride kaldığı için bir sonraki bilançoda da nakit akışlarını toparlarsa bu aradaki farkı kapatır. Sanki Türk, Türk Hava Yolları bir adım önde gibi. Siz de araştırın. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Herkese hayırlı Ramazanlar.